Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Günlük kısa bilgilendirmelerle öğrencilerimizin gündemdeki temel sorunlarını çözümlemelerine yardımcı olduğumuz videolar devam ediyor. Staj süreci başlıyor yaz aylarının gelmesiyle beraber. Burada önemli olan nokta nerede konaklayacağız, nerede kalacağız sorusu. Bununla ilgili Cumhurbaşkanlığından bir açıklama geldi. Bu son dakika gelişmesini sizlerle paylaşacağım. Doğru adresten, sağlam kaynaktan geldi. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanı. Ulusal Staj Programı kapsamında stajı olan arkadaşlarımız Gençlik Spor Bakanlığı'nın destekleriyle K Y K'nın açık yurtlarında kalabilecekler açıklamasında bulundu. Hangi şehirde nerede staj yaparsanız yapın K Y K'da kalacaksınız. Tabii ki K Y K'nın tüm yurtlarının açık olmadığını sizlerle paylaşmıştım. Nöbetçi yurtlar var. Bunun için tek yapmanız gereken K Y K İl Müdürlüğü'ne müracaatınızı yapmak, dilekçenizi vermek. Tabii ki mazeretinizi belgelendirmek. Yani stajsa eğer staj programınızı, yaz okulunuz varsa yaz okulunuzu, sınavınız varsa sınavınızı vesaire. Bu arada dün sizlerle öğrenci affından bahsetmiştim. Meclise sunulup görüşüleceğini dün Cumhurbaşkanı açıklamıştı. Kapsamında neler var, detaylar nedir? Tabii ki konuşulan bir takım maddeler var ama taslak metin kamuoyuyla paylaşıldığında daha net, doğru bilgiler ben de size buradan vereceğim arkadaşlar. Bu arada yatay geçişle ilgili olarak merak etmeyin. Evraklarınızı birlikte temin edeceğiz demiştim size. E-Devlet üzerinden alınıyor. Nasıl alacağımızı, hangi evraklar gerekli olduğunu yine paylaşacağız. Özellikle kontenjan ve koşullar konusunda şu anda henüz daha açıklamalar gelmedi. Özellikle YÖK genel bir liste yayımlıyordu. O listeyi de bekliyoruz. Sonrasında orada kontenjanlar, tarihler belli. Ama her zaman söylediğim gibi hedefinizdeki üniversitenin duyurularını sıkı takipte olursanız detaylardan habersiz kalmamış da olursunuz arkadaşlar. Yeni gelişmeler oldukça ben de sizlerle paylaşacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.